Çünkü dünyadaki en büyük mutluluk bu dünyanın şahidi olmaktı. Değerli izleyiciler, bizlerle bu edebiyat yolculuğunun şahidi olmak üzere hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda değerli konuğum ve değerli hocam Yavuz Bey var. Hoş geldiniz hocam.
Merhabalar, hoş bulduk.
Bugün sizlerle İhsan Oktay ANAR üzerine konuşacağız. Tabii ki kitapları üzerine değerli hocamla birlikte de sizlerle sohbet edeceğiz. Hocam önce yazardan başlamak istiyorum.
Evet, evet ilginç bir yazar.
Değişik bir kişiliği var biliyorsunuz ki.
Yani hakkında araştırma yapmak istediğiniz zaman bile internette bulabileceğiniz bilgiler çok kısıtlı.
Evet.
İhsan Oktay ANAR, e, kabaca söylemek gerekirse e, İzmir Felsefe Bölümü mezunu ve aynı mezun olduğu bölümde öğretim görevlisi olarak çalışmış. Daha sonra emekli olmuş e, bir akademisyen aynı zamanda, bir felsefeci. İlk kitabı olan Puslu Kıtalar Atlası'nı bin dokuz yüz doksan beş yılında yazmış. Ve birçok kişiye göre yazdığı kitaplar içerisinde de aslında en iyi eserlerinden biri olarak gösteriliyor. Ve ilk eserinde parlayan bir yazar. Çok görünmeyi sevmeyen, e, röportajını neredeyse bulamayacağınız bir yazar. Hatta internette araştırırsanız tek bir kare fotoğrafı var, ikinci bir kare fotoğrafı bile yok diyebilirim. Programlara çıkmayan, imza günü yapmayan, röportaj kabul etmeyen, bir yerde bir ödül almış, ödülü eline alıp mutluyum demiş sadece.
Mutluyum, sevinçliyim. Böyle büyük bir edebiyatçı adına düzenlenen bir ödülün bana verilmesi beni çok mutlu etti.
Kitapları da çok farklı. Ben bu arada bütün kitaplarını okumuş biri değilim. Öncelikle onu itiraf edeyim. Ben Suskunları ve Puslu Kıtalar Atlası'nı okudum. Puslu Kıtalar Atlası'nı okuduğumda zaten beni benden aldı ve yazarın diğer kitaplarını okuma noktasında çok büyük bir merak ve heyecan uyandırdı aslında. Ama tabii bir kitap okuma serüvenim var kendimce. Ee, karışık okuduğum için sonra Suskunları okumak nasip oldu. Bu şekilde devam ediyorum. Diğer eserlerini de tabii ki şiddetle okumak isterim.
Yazarla ilgili benim dikkatimi çeken şey hocam, e, yazarımız kütüphaneleri gezmeyi çok seven bir yazar.
Hı hı.
Bu nedenle e, İstanbul'da ailesi yaşarken İzmir'e e, gidiyorlar. İzmir'de e, daha çok liseden çok kütüphaneye gittiği için okula bazı e, durumlar yaşadığını biliyoruz, sıkıntılar yaşadığını biliyoruz.
Sıkıntılar yaşamış. Evet.
Şu anda bile kütüphane kütüphane ya da kitapevi kitapevi gezen bir yazar.
Hı hı.
Fakat dediğiniz gibi herhangi bir imza günü vermiyor. Hatta kitaplarını araştırdığımda şunları da gördüm. Aslında iki kitabı da özellikle Kültür Bakanlığı tarafından sinemaya kurgu olarak verilmek isteniyor ve bu kısımda iyi bir baskı da yapılıyor aslında. Ama yazar şu görüşte, bir röportajını buldum bu arada.
Hı hı.
O röportajında şunu diyor: benim isterse on kişi izlesin, isterse on bin kişi okusun. Burada ben bir kişinin hayalinde ya da bir kişinin o mısralarında bir şeyleri Düşündürtmeyi öğretebiliyorsan bu benim için yeterlidir diyor.
Evet.
Bu nedenle milyonlara ulaşma kaidesi yok ama çok güzel edebiyat ödüllerini de almış bir yazar.
Evet.
Bu konuda kendi çerçevesinde ilerleyen bir yazarımız aslında.
Evet, evet. Böyle kendi nevi şahsına münhasır derler ya hocam. Nevi şahsına münhasır bir yazarla karşı karşıyayız bugün. Kitapları içerisinde bugün hani programımızın formatı da gereği bir kitaptan bahsedeceğiz. O da Puslu Kıtalar Atlası.
Evet.
E, Puslu Kıtalar Atlası doksan beş yılında yazılmış bir eser. Yani benim üniversite yıllarıma tekabül ediyor. Üniversite yıllarında da hani e, tarih mezunuyum ben, tarih okudum. Çok okumamız gereken yıllardı ve tarihi eserler olarak çok teşekkür ediyorum. Ee, bu arada kitap en güzel kahveyle gider tabii ki.
Kahve gider.
O yüzden teşekkür ediyoruz Penguen Kitabevi'ne de kahve ikramları için.
Teşekkür ediyorum.
Üniversitede okuduğum dönemlerde e, kesinlikle tabii özellikle de bölüm gereği ağırlıklı olarak tarih kitaplarını okuyoruz.
Evet.
E, ve bu kitabı ben nasıl pas geçtiğimi hala hatırlamıyorum. Yani belki de e, pandemi dönemiydi.
Evet.
Biliyorsunuz pandemi döneminin özellikle kitap e, severler açısından yararı şu oldu. Eve kapanma dönemlerinde çok kitap okuma fırsatımız oldu.
Çok fazla. Evet.
O dönemde denk geldi bana. Okudum. Çok aşırı beğendim. Tarz olarak postmodern bir yazar.
Evet.
E, eser de tabii doğal olarak postmodern romanın taşıması gereken tüm özellikleri taşıyan bir eser.
Yerel postmodern diyebilir miyiz hocam?
Tabii ki geçmişine gidersek bin dokuz yüzlü yıllardan itibaren belki hayatımıza giren bir tarz.
Evet.
Neye karşı? E, tabii ki modern edebiyata karşı bir duruş, akla karşı bir duruş, gerçekçiliğe karşı bir duruş.
Evet.
O yüzden postmodern eserlerde ne görüyoruz? Mekan örgüsü farklı, zaman örgüsü farklı, hiçbir şey normal klasik romandaki gibi böyle giriş gelişme sonuç diye gitmiyor biliyorsunuz.
Evet. Ee, iç içe geçmişliğin bir çerçevede toplandığını ve kitabı kitap bittikten sonra aslında bunu anlıyoruz.
Evet. Evet.
İç içe geçen öykülerin de hepsinde aslında çok güzel bir geçişler var. Yerel dememin bir nedeni de şu: mizahı, meddahlığı, orta oyunu ya da e, yerel motifleri çok güzel kullandığını da görüyoruz.
Hı hı.
Fakat bunda yazarın bir röportajında şunu da görüyorum. E, postmodern değilim ya da böyle söylenebilir şeklinde bir arada bir ifade görüyoruz aslında.
Hı hı.
E, bu kısımda yazar aslında yazmak istediği o duygularını aktarıp e, bir çerçeve planına oturtturduğunda ortaya postmodernizm çıkıyor. Benim görüşüm bu şekilde açıkçası.
Hı hı. Doğru. Yani evet, yazar aslında tabii bu romanları yazarken böyle ben bir postmodern roman yazacağım e, ve bu kaygıyla yola çıkmış değildir mutlaka röportajında dediği gibi. Ama tabii yazdığı romanlardaki hikaye kurguları, zaman mekan kurguları e, bu romanı neredeyse klasik bir postmodern roman haline getiriyor.
Yavuz Hocam, isterseniz kahvelerimizi de soğutmadan e, içelim, sonrasında da kitabı güzel bir giriş yapalım.
Evet. Olur. Tabii ki hocam.
Ben de sizin gibi aslında kitapla pandemi döneminde tanıştım. Hı hı. Kitabın ilk sayfalarını açtığımda e, tamlamalarla, Arapça, Farsça tamlamalarla, hatta yazarın bazen kendi tamlamalar oluşturduğunu da görüyoruz. E, bu kısımda neler söylemek istersiniz?
Ben hani kendi çapımda bir kitap okuru olarak kitap okumaya başladığım zaman ilk cümlesi, ilk paragrafı, ilk sayfaları aslında kitapla alakalı bir fikir verir bana.
Evet.
Bir kitabın devamlılığı açısından bu çok da önemlidir. Kimi kitap vardır, sizi gerçekten ilk birkaç sayfasında hikayenin içine alır ve siz de şiddetli bir şekilde kitap okumaya iştiyak duyarsınız. O kitabı okumaya elinizden düşürmezsiniz o kitabı.
Evet.
İlk giriş cümlesi itibariyle Puslu Kıtalar Atlası belki tarih okumuş olmamdan da kaynaklı olabilir. Her ne kadar kullandığı cümleler e, kitabın ilk cümlesinde veyahut da devamında oldukça Osmanlıca terimler olmuş olsa da benim hoşuma gitti. İlk cümlesini sizlerle paylaşmak istiyorum. Yani beni benden alan, yani bunu defalarca okuduğum, artık neredeyse ezberlediğim bir giriş cümlesidir bu.
Tabii ki.
Ama beni benden alıp beni kitabın içine sokan cümle buydu. Ulema, cühela ve ehli dubara, ehli namus, ehli işret ve erbab-ı livata rivayet ve ilan, hikayet ve beyan etmişlerdir ki, Kuni kainattan yedi bin yetmiş dokuz yıl, İsa Mesih'ten bin altı yüz seksen bir ve hicretten dahi bin doksan iki yıl sonra adına Konstantiniye derler, Tarrakası meşhur bir kent vardı. Çok güzel değil miydi hocam?
Puslu Kıtalar Atlası'nda hocam bir anlam şöleni var. Zaten yazar bu anlam şölenini çok rahat bize gösteriyor. Ve ben kitabın başlangıcından itibaren o on yedinci yüzyıl İstanbul'un Galata'nın alt tabakasındaki insanların arasında dolaştığını hissettim hocam.
Evet. Yani oraları o kadar güzellikle anlatmış ki sizi alıyor, on yedinci yüzyıl İstanbul'unda gezdiriyor yazar.
Evet.
Size bütün o manzaraları seyrettiriyor. Gözünüzün önünde canlandırtabiliyor.
Evet.
Ee, ve romanın ve yazarın başarılarından bir tanesi de bu zaten.
Olaylarının akışı da arka arkaya olduğu için e, belli aralıklarda sizi aslında soluklandırmadan hemen bir başkasının kapısını çalarken buluyorsunuz.
Biri dese ki kitabın konusu ne? Böyle bir cümleyle özetlenebilecek bir kitap değil. Tamam, bir Uzun İhsan Efendi var, oğlu Bünyamin var ve kötü adam rolünde Ebrehe var.
Evet.
Yani hikaye genel itibariyle bu üçü arasında geçiyor diyebiliriz ama Puslu Kıtalar Atlası dediğim gibi klasik bir roman olmadığından hani girişte bunlar savaşmaya başladı, sonunda iyilik kazandı, böyle akışı olan bir kitap değil.
Evet.
İçinde yedi bölümden oluşuyor. Her bölümde ayrı hikayeler var. Her hikaye kendi içerisinde aslında bir hikaye. Fakat hem işte postmodern romanın özelliği hem İhsan Oktay Anar'ın usta yazarlığı buradan geliyor. Sonunda bu bütün farklı hikayecikleri bir üst kurguda birleştirip size tek bir hikaye veriyor.
Evet.
Bu kitap kaç sayfa bakalım? iki yüz otuz beş sayfalık bir kitap.
Evet.
Postmodern romanların belki de genel özelliği, insanı okurken yoran eserler bunlar. Ee, okurken sizi düşündüren, çünkü zaman kayması var, mekan kayması var. Bütün bunları okurken beyniniz yoruluyor. Aslında bir çaba harcıyorsunuz, çaba sarf ediyorsunuz. Ama lezzeti de burada.
O çerçeve plana ulaştığımızda aslında kitabın sonunda biz bu rahatlamayı yaşıyoruz.
Hı hı.
Çünkü iç içe geçmiş hikayelerde o uzun soluk var. Dikkatimi çeken kısımda siz de okuduğunuzda altını çizdiğiniz kısımlar da var, görüyorum.
Hı hı.
Tamlamalar ve e, Osmanlı Türkçesine ait sözcükler, Arapça, Farsçaya ait sözcükler var.
Tabii. Yani bir İhsan Oktay, kesinlikle bir İhsan Oktay Yanar kitabı okuyorsunuz, yanınızda bir sözlük olması gerekiyor.
Kelime dağarcığını da geliştirecek bir kitap. Evet.
Hemen ilk sayfadan itibaren tarrakası meşhur. Tarraka kelimesini ben yeni öğrendim. Gümbürtüsü, yani gümbürtüsü olayları meşhur.
Evet.
Kolomborne, Arkebüs, Asesbaşı. Bütün bunların altını çizdim ve kitabın sonunda tahminen elli altmış kelime, belki kelime dağarcığıma eklemiş olduğum yeni kelimeler. Yeniden kastım eski Osmanlıca'da kullandığımız, yine bize ait, belki Farsça kökenli, Arapça kökenli, belki Türkçe kökenli yeni kelimeleri de kelime dağarcığımıza eklemiş olduk.
Hı hı. Evet.
Böyle de bir fırsat sunuyor aslında bize İhsan Oktay Yanar. Altını çizdiğim yerlerden bahsettiniz. Bu çok beğendiğim bir iki yeri daha okuyabilirim, paylaşabilirim sizlerle ve seyircilerimizle.
Tabii ki.
Bu dünyada insanların korktuğu tek şey öğrenmekti. Acıyı, susuzluğu, açlığı ve üzüntüyü öğrenmek onların uykularını kaçırıyor ve bu yüzden daha da rahat döşeklere, daha leziz yemeklere ve daha neşeli dostlara sığınıyorlardı. Dünyaya olan kayıtsızlıkları bazen o kerteye varıyordu ki kendilerine altın ve gümüşten, zevk ve sefadan, lezzet ve şehvetten bir alem kurup keder ve ızdırap fikirlerinin kafalarına girmesine izin vermiyorlardı. Oysa Uzun İhsan Efendi dünyanın şahidi olmanın gerçek bir ibadet olduğunu sık sık söylerdi. Her insan şu ya da bu şekilde dünyayı okumalıydı. Kur'an'ın kendisi peygamberin dünyayı nasıl okuduğuna bir örnekti ve onun ardından giden herkes dünyayı onun gibi okuyup şehadetlerini yazmalı ve bunu başkalarına aktarmalıydı. Bir yer daha var, onu da paylaşarak paylaşımlarıma son vermiş olayım. Burada bir karşılıklı bir diyalog var. O diyalogtan bir alıntı. Karşılıklı konuşuyorlar. Bir taraf diyor ki, çünkü bilgi tehlike ile ölçülür. Ne demek bu? Bilgi doğru olmak zorundadır ve bilgin hata yapmaktan ölümden korkar gibi korkar. Sizin bilginleriniz hata yapmaktan korkarlar mı? Doğrusu bundan pek emin değilim ama önce ne dediğinizi daha iyi anlatın bana. Şunu kastediyorum. Müneccimleriniz ya da medrese hocalarınız bir hata yaptıklarında söz gelimi cezaya çarptırılırlar mı? Hata yapmaktan korkmuyorlarsa belki de hatanın cezasından korkuyorlardır. Hayır, onlar cezaya çarptırılamaz çünkü onlara bilgin diye saygı duyarız. Öyleyse onların doğru düşünmeleri için yeterince şart yok demektir. Çünkü onlar doğru düşünseler de düşünmeseler de nasıl olsa saygı göreceklerini, tehlikeye düşmeyeceklerini bildiklerinden hatadan da korkmazlar. Ama mesela tüccarlar öyle mi? Bu mesleğin adamları doğru düşünmedikleri anda iflas ederler. Benim gibi casuslar da hata yapar yapmaz yakalanıp basılırlar. İşte bu yüzden hata yaptığı anda servetini, hatta canını kaybedebilecek olmayan insanların fikrine güvenilmez.
Çünkü malı, canı, sevdikleri tehlikede olmayan biri doğru düşünemez. Bilgi tehlike ile ölçülür dediğimde kastettiklerim bunlardı. Bence yine çok güzel bir alıntı.
Evet.
Çok keyifle okunabilecek, okurken büyük haz alacağınız, merakla sonunu bekleyeceğiniz. Çünkü dediğim gibi hikaye sonda birleştiği için, e, yazar orada bir ustalık yaptığı için gidişini, sonunu merak edeceğiniz, keyifle okuyacağınız bir eser. Hiç postmodern kitap okumamış, roman okumamış, hep klasik okumuş birinin postmodern romana başlangıcı için uygun bir eser aslında.
Kitap olarak evet sayılabilir hocam.
Çünkü çok daha ağır eserler var.
Hı hı. Metinler arasılık kısmını oldukça kullanan ve Binbir Gece masallarından da özellikle yararlanan bir e, yazarımız var. Orta oyunu, o meddahlık, sözlü geleneğimizi de çok güzel ilerlettiği için dediğinize katılıyorum.
Tabii.
Postmoderne başlayan e, kişiler için gerçekten bir önerim olabilir benim de.
Tabii başlangıç eseri olabilir. Kitabın genel konusu nedir diye yine merak edenler olabilir. Bir tarafta dediğim gibi Bünyamin isimli bir ana karakterimiz var. Uzun İhsan Efendi'nin oğlu. Bunlar biraz iyi tarafı temsil ediyor. Ebrehe de kötülüğü temsil ediyor diyelim.
Evet.
Diyebiliriz değil mi hocam? Böyle iyilikle kötülüğün bir nevi savaşı.
Diyebiliriz. Evet.
Zaman makinesiyle yolculuk yapacaksınız. Başka bir mekana gideceksiniz.
Evet.
Orada bilimsel çalışmalara e, şahit olacaksınız. Bünyamin ile Ebrehe arasındaki mücadeleyi de izlemiş olacaksınız.
Bir kara paranın peşinde olma durumu var. Ee, kara paranın ile sonsuzluğa ulaşmayı hedefleyen Ebrehe ile dünyayı tanımak adına e, evini terk etmiş olan Bünyamin'in hikayesini görmüş oluyoruz aslında.
Bünyamin'in hikayesi. Evet. Doğru. Bu okurlarımıza şiddetle tavsiye edebileceğimiz çok tatlı, çok güzel bir hikaye hocam.
Evet. Yavuz Hocam, katılımınız için çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok keyif aldım. Çok keyifli bir program oldu. Çok teşekkür ediyorum.
Bizler de teşekkür ediyoruz. Değerli izleyiciler, birinci bölümümüzün sonuna geldik. Bugünkü edebiyat durağımız İhsan Oktay Anar'ın Puslu Kıtalar Atlası kitabıydı. Bir ek bilgi olarak İlban Ertem'in Puslu Kıtalar Atlası'na bir kitabın içeriğiyle alakalı çizgi romanını bana sevgili velilerim hediye etmişlerdi. Şu anda satışı yok diye biliyorum ama eğer böyle bir kitap rafında görürseniz kesinlikle tavsiye ederim. Aynı zamanda Özelsin Koleji Instagram sayfamızı takip eden ve bu videonun altına iki tane arkadaşını yorum olarak ekleyen değerli misafirlerimizden bir kişiye bugün bahsettiğimiz Puslu Kıtalar Atlası kitabını hediye edeceğiz. Bir sonraki programımızda yeni bir yazar, yeni bir kitapla sizlerle olacağız. O zamana kadar kitapla kalın.